Merhaba, bugün sizlere e, Leon'umu yedi yüz elli yapmaya çalışacağım. Geçen yedi yüz yaptım ama altı yüz yirmi oldum. Bugün de yedi yüz elli yapacağım. Yan hesabıma geçeyim ben. Evet, devam ediyoruz. Şimdi tek hesaplaşmamızı açalım. Ben girince söyleyeyim. Girdi hemen. <laughs>
Time to brawl. Time to brawl.
Şimdi. Dur, kayıt alıyor değil mi? Ha, aynen. Şimdi ilk önce bir tane kutu kasayım. Sonra full pusacağız. Yani sonlarda aslında insanları almaya çalışacağız. Canı azaldı. Lan. Evet. Shelly'e bir ulti kastık. Allah razı olsun siz. Uy, bana patlayacak sandım. Aa, bana geliyor. Oy Shelly abla. Canı üç kaldı ama bak hiç alamadı. Aldım mı aldım. <gasps> Allah geri, geri zekalı. Edgar oynamayı bilmiyor. <gasps> Aa. Şimdi. Pusucu versus gibi. Dur. İlk önce böyle geçelim.
Invisibility.
Girelim. Gittik gidelim. Giriyorum.
Yes, yes, yes!
Ulti atmadı. Okey. İşte. Leon'un taktikleri. Gel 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 gel. Ben bir göt yeleği. Gel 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 gel. Sen kimsin? Beni alan. Arkadaşlar benim yedi yüz bile yapsam çok iyi. Çünkü ben yedi yüz elli, yedi yüz altı yaptığımda direkt eksiler yemeye başladım. Aslında amacım... Evet, devam edelim. Spike Allah gel. Eksi sekiz veya yedi. Allah rahmet eylesin. Artı altı eksi sekiz. Ah. Bu arada elimi burktum.
We can do this!
Bu arada arkadaşlar ben gelecek sezonun Brawl Pass'ini alacağım herhalde. Çünkü seksen bir elmasım var. Gelirsen ölürsün. Git lan. Yok. Kutuyu kırsan. Ve oyun da onun lan tam buraya bakın. Çünkü şarjım otuz otuz iki. Tek atıyor ya. Niye Leon gelsin?
Let's go!
Bakın seksen bir elmas. Gelecek sezonun Brawl Pass'ini alabilirim sadece. Bu sezon yüz on elmas kasacağım. Ondan sonra da yüz on derken yani kalan şeylerden bahsediyorum. Burada yirmi var. Burada da on var. yüz on bir oluyor. Nerede on vardı? Heh, burada. Evet. Nerede? Bakayım. Arkadaşlar bunu aslında önce ilk başladığımda çok almak istiyorum. Şu an alabilirim. Ama ben Brawl Pass'i daha çok isterim. Çünkü Brawl Pass para vere geliyor. Yani para yatırarak alıyorsun. O yüzden havalı.
Time to brawl.
Çok havalı.
Time to brawl.
Sın. Ya da belki de daha çok bu. Bak. Bak kardeşim. Sataşma bana. Sataşma.
Don't make me get Nita.
Allah cezanı versin. La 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 la. Bak bir de team olmak istiyor. Az önce beni öldürmeye çalışan benle takım olmaya çalışıyor. Asla. Ölene kadar. Ya abi ulti bassaydın bari. Tamam pastım. Tamam şimdi pusucu versus. Gitmezsen gidersin. <laughs> Ama oyundan. <laughs> Oy. Bana ulti atacak sanırım. Yani gördüyse.
Sneaky time.
Olur mu? Aldım, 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 aldım. Tamam. Hadi be.
Beni bir sal. Kaçıncı olduk? Dört. Helal olsun. Savaş alanı lan. Arkadaşlar inşallah bugün en az altı yüz elli olurum. Çünkü bu map'te dün altı yüz seksen olmuştum. Bugün e, aslında dur. altı yüz yetmiş beşti bugün. Ondan sonra da destek gelmiş. Yani yıldız gücü veriyor kupa yerine. Unuttum lan neydi adı. Ha okey, team demişti. Okey. Ama artık yapmış. Ama vurdum. Ay, herkes niye benimle takım oluyor? Crow ve okey. Lan başkalarıyla mı takım oluyor bu? Dur bir deneyelim arkadaşlar. Ben herhalde. Aha Mortis. Benden de o. Gel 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 gel. Ağlama lan. Lan. He he. Ben almak istiyorum ama.
Untouchable.
Lan. Helal olsun. Ama öldü öldü.
What's this?
Aa, boşuna kullandım. Baya baya boşuna.
Birdie, birdie, birdie.
Niye herkes benimle takım oluyor? Vay be. Şerefsiz. Lan ben adamı almak için... Aa, Emre ölmüş. Allah rahmet eylesin. <sighs> yirmi dört kupa kaldı. Bugün olabilirsek ne mutlu bana.
Time to brawl.
Aa, Allah rahmet eylesin. Aha dondurdu. Hepsini de al, aldım aldım. İşte. Aslında ikisini de almak planımdı. Allah. Gel lan gel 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 gel. İşte. Edgar'lar her zaman öldürebilir. Ama onlar da ölebilir. Gel lan. Gelme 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 gelme. Gelme gelme gelme.
Invisibility.
Birazcık attım. Tamam. Burada pusalım. İki veya üç kişi kalana kadar pusmak istiyorum. Ay üşüdüm ya.
Untouchable.
Gelme. Burada birisi var diyecektim, var. Alır mı bu beni? Hmm, geldi. Aldım aldım. Aa. Alırım. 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 Hadi be. Aldım aldım. İşte bu. Kaç dakika oldu? dokuz. Ay on. Bir beş dakika veya iki dakika.
Let's go! Time to brawl.
Dur benden de biri var. Neredeydi adam? Bir adam vardı sanırım. Ekleyemiyorum. Ya birazcık pusmak istiyorum. Aa internet. İnternet sorunu. Bekliyorum, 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 bekliyorum. Gel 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 gel. Gel. Nothing. Tamam gitti. <laughs> Allah rahmet eylesin. Gel gel gel. Yani beni öyle atlatacağını mı sandın? <laughs> Benden kaçanlar direkt ölüyor. Ne kadar güzel.
Don't make me get Nita. What's this?
Kimdi? Hadi be. Hızlı kal. Ay ne sandın? Gel gel gel. Gel gel. Herkesi alıyorum ya. Dört kupa kaldı. İkinci video hemen gelecek, haberiniz olsun. O sefer de yedi yüz, sonra da yedi yüz elli inşallah. Yani yedi yüz olursak yedi yüz elli de gelecek.
Time to brawl. Time to brawl.
Şarj takarım video bittikten sonra. Yanlış yapıyorsun diyor. Yanlış severim. Aa! İnternet gitmeseydi. İnternet çöp. Artı ondan eksi, eksi sekize. Bu nasıl bir şans? Tamam, bekliyorum. Bir kere birinci oldum. Bir kere yani bir kere birinci olayım. Sonra da artı bilmem kaç. elli olana kadar şu an bu videoyu kapatmam ben.
No way!
Arkadaşlar bu arada kulübümüze gelin. Kulübüme gelin. İki hesabımı da kulübüme getirdim. Bir tane de çalıntı hesabım vardı. Hesabımı çalmışlardı kısaca. Onu da gösteririm belki. O şeyi alabilsem ne mutlu bana.
Cookie time.
Nereden mi? Hadi be! Gitti gitti, Allah rahmet eylesin. Neyse ben altı yüz elli yapıp bir sonraki videoyu atacağım, yapacağım. Yani çekeceğim ve atacağım da. Görüşürüz.
Anne.